Türkiye agresif bir şekilde yerli seyir füzelerinin gelişim yolculuğunu sürdürüyor. Hem Roketsan tarafından Çakır, Atmaca, Kara Atmaca ve ismini bilmediğimiz farklı füzelerin hem de TÜBİTAK SAGE tarafından Gezgin ve Son seyir füzelerinin geliştirme faaliyetleri devam ediyor. Bu testler esnasında hem ürün çeşitliliği artıyor hem de ulaşılan menzil ve güdüm hassasiyeti her geçen gün farklı bir boyuta taşınıyor. Şüphesiz ki bu seyir füzelerinin en kritik bileşeni gerek turbojet gerekse turbofan füze motorları. Şu anda içerisinde bulunduğumuz Kale Jet Motorları tesislerinde yerli turbojet ve turbofan füze motorlarının geliştirme ve seri üretim faaliyetleri gerçekleştiriliyor. Biz de bugün Kale Jet Motorları Genel Müdürü Sayın Cüneyt Kenger'den yerli füze motorlarındaki son gelişmeleri öğreneceğiz. Epeydir sizle röportajı gerçekleştirmiyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışında yoğunluklar vardı.
Evet, doğru.
Dolayısıyla ben aradan geçen zaman zarfında Kale Jet motorlarının ürünlerindeki gelişmelere dair bir sizden Z raporu değerlendirme rica ediyorum.
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle KTJ 3200 ile başlayan jet motor ailemiz sonrasında KTJ 1750, KTJ 3700 motorlarımızla genişledi. KTJ 3200 tamamen kalifiye olduktan sonra seri üretim çalışmaları başladı geçtiğimiz yıl. Bu yılda yine son süratle seri üretimlere devam ediyoruz KTJ 3200 özelinde. KTJ 1750 motorumuz da başarıyla uçuşlarını gerçekleştirdi. Akıncı İHA'dan atılmak suretiyle bildiğiniz üzere.
Çakır seyir füzesiyle.
Çakır seyir füzesiyle tabii. KTJ 3700 motorumuz da iki uçuş gerçekleştirdi. Gayet başarılı ve menzili de 400 kilometreden fazla gerçekleşti. Tam planladığımız gibi gayet başarılı bir şekilde uçuşlarını tamamladılar.
Herhalde hem Roketsan'ın hem de Kale Jet motorlarının en uzun menzilli uçuşları Kara Atmaca seyir füzesiyle oldu.
Doğru.
KTJ 3700'ün de, doğru değil mi?
Doğru, doğru. Tabii bu sayede bütün motorlarımız hani geliştirme dediğimiz zaman tabii en nihai ürünün uçuşuyla kalifiye oluyor. Onun da tamamlamış oldu bütün motorlarımız. O anlamda tam kalifiye oldu. Şimdi seri üretim olarak da dediğim gibi KTJ 3200 şu an seri üretimde. 1750 ve KTJ 3700 motorları da seri üretime hazırlık aşamasında. Yakın bir gelecekte onlar da tam olarak seri üretime girmiş olacak. Tabii Bir taraftan seri üretim çalışmaları devam ederken bir taraftan da bizim yeni motor geliştirme projelerimiz devam ediyor. Bunlar hem turbojet hem de turbofan olarak devam ediyor. Örneğin şu an gördüğümüz bu motorda üstün özelliklere sahip yeni turbojet motorumuz. Bunu yeni geliştiriyoruz.
1750, 3200, 3700 değil adı.
Değil. Tabii gizlilik sebebiyle bunu söyleyemiyorum.
Tamamdır.
Ama 1750, 3200 ve 3700 değil. Onların haricinde daha da üstün bir turbojet motorunu şu an geliştiriyoruz. O da test aşamasında. Onun haricinde tabii bu yıl içerisinde başladığımız turbofan çalışmalarımız var. O da gayet iyi gidiyor. Ekibimizi büyüttük. Şu an şirket olarak 260 kişilik bir şirket haline geldik. Dolayısıyla hem seri üretim hem de Ar-Ge çalışmalarımız son sürat devam ediyor.
Turbofan motorlu seyir füzelerinin turbojet motorlu seyir füzelerinden en büyük farklılığı uçuş süresiyle alakalı mı yoksa performansla mı alakalı?
Şöyle tabii turbofan dediğimiz zaman aynı itki seviyesinde daha az yakıt sarf ediyor turbofan motorlar. Daha verimli oluyor. Dolayısıyla bu da platformun menziline yansıyor. Daha az yakıt sarf ettiği için daha uzun uçabiliyor. Dediğiniz gibi hem süre olarak hem de mesafe olarak daha uzun menzile sahip olmasını sağlıyor.
Şimdi motorlardaki son duruma değindiniz kısaca. Bulunduğumuz alan aslında Kale Jet motorlarının irtifa test düzeneğinin de kurulu olduğu alan.
Doğru.
Kısa süre önce orada bir güncelleme oldu.
Doğru.
İzninizle onun başına gidip oradaki gelişmeleri de sizden almak isteriz.
Tabii ki. Tabii ki.
Cüneyt Bey, tabii şu anda Kale Jet motorlarının aslında kalbindeyiz. Sizin bir irtifa test düzeneğiniz var. Kısa süre önce bir kapasite arttırımı da gerçekleştirildi. Bu turbojet füze motorları füzelerle uçuyor ancak hani geliştirme safhası da herhalde o kadar kolay olmuyor. Hem bu geliştirme safhalarındaki bu merkezin, tesisin, irtifa test düzeneğinin önemini hem de kısa süre önce gerçekleştirdiğiniz kapasite artışını bize değerlendirir misiniz?
Elbette. Şu an bulunduğumuz tesis Kale Jet motorlarının geliştirme test merkezi. Bu geliştirme test merkezi içerisinde Türkiye'nin ilk irtifa test düzeneği bulunuyor. Jet motorları için özellikle yapılmış olan irtifa test merkezi. Bu dünyada da çok sayılı, çok az sayıda. Ülkemizde de ilk biz yaptık. Bunun önemi gerçekten jet motorları geliştirme projelerinde çok kritik. Bu olmadan sağlıklı bir şekilde iyi çalışan bir jet motoru geliştirmek mümkün değil. Şimdi buradaki düzenekler daha önce de vardı. 2014 yılından itibaren zaten öncelikli olarak bu irtifa test merkezi kurulmuştu.
Ancak 5000 metre irtifaya kadar çalışabilme kapasitesi vardı. Bu yıl ise bunu 10.000 metre irtifaya yükseltiyoruz.
%100'lük bir artış oldu herhalde.
%100'lük bir artış var. İki katına çıkarıyoruz irtifa kabiliyetini. Bu da tabii motorlarımızdan istenen özelliklerle orantılı olarak artıyor. İsterler daha zorlaşıyor. Ona paralel olarak biz de kapasitemizi artırıyoruz. Kabiliyetlerimizi arttırıyoruz. Aynı zamanda iki test odalı bir sistem haline getirdik. Dolayısıyla aynı anda iki farklı motoru da bu tesiste test edebiliyor olacağız.
Herhalde turbojet füze motoruyla bir hava platformu yapacak herkesin bu gibi bir tesisten hizmet almasına veya kendi bünyesinde bunu geliştirmesine ihtiyacı var. Doğrudur değil mi?
Kesinlikle ihtiyaç var. Sadece turbojetle de kısıtlı değil. Turbojet, turbofan, türbinli herhangi bir motoru kalifiye etmek için mutlaka böyle bir test düzeneğinde bütün kalifikasyon testlerinin tamamlanması gerekiyor. İşte bu kendi tesisinizde olabilir veya başka tesislerden de faydalanarak yapabilirsiniz. Ama kendi tesisinizin içerisinde, kendi bünyenizin içerisinde olduğu zaman tabii çok daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. O da bizim büyük avantajlarımızdan bir tanesi Kale Jet motorları olarak.
Aslında şöyle bir şey diyebiliriz. Hem KTJ-1750, hem KTJ-3200, hem de KTJ-3700, belki ilerleyen aşamalarda ARAT ilk uçuşlarını füzelerden önce bu tesislerde, bu irtifa test düzeninde mi yapıyor?
Kesinlikle öyle. Zaten bugüne kadar hep öyle oldu. KTJ-3200 motoruyla başlayarak önce burada kalifikasyonlarını tamamladık. Keza KTJ-1750 de aynı şekilde. Daha sonra uçuş testleriyle kalifikasyonlar tamamlandı. Ama burada yaptığınız zaman tabii uçuşun riskini iyice azaltmış oluyorsunuz. Büyük oranda kalifiye etmiş oluyorsunuz aslında.
Şimdi ilk etapta mevcut motorların son durumuna değindik. İşte yeni motoru gördük. Şimdi irtifa test düzeni hakkında bilgi aldık. İzniniz olursa son olarak da üst kata çıkıp şu anda teslimata hazır motorlara bir bakış atıp sohbetimizi orada devam etmek isterim.
Elbette, elbette. Memnuniyetle.
Cüneyt Bey, motorlardaki son duruma değindik. Merak edilen iki konu daha var. Bir tanesi Kale Jet motorlarının seri üretimi ve dolayısıyla teslimat durumu. İkincisi ise ihracat konusu. İlk olarak ben şimdi seri üretim altyapınızı hakkında size bir soru yöneltmek istiyorum. En sonki röportajımızda artık işte seri üretim teslimatlarında 3 haneli adetlere ulaşıldığını söylemiştiniz.
Doğru.
Şu anda gelinen son durum nedir?
Daha önce de belirttiğimiz gibi aslında geliştirme safhasını tamamladıktan sonra motorlarımızın hızlı bir şekilde seri üretim aşamasına geçtik. Seri üretim aşamasına geçerken de tabii üretim kapasitemizi arttırmak yaptığımız işler arasında önemli faaliyetlerimizden biriydi. Geldiğimiz noktada geçen yıl Yani 2024 yılında çoklu yüzlü rakamlara ulaştık. Hani kapasite olarak 500'ün üzerinde, 500 motorun, yılda 500 motorun üzerinde bir üretim kapasitesine sahibiz şu an. Teslimat olarak da çoklu yüzlü motor teslimatlarını gerçekleştirdiğimizi söyleyebilirim.
Bu tabii teslimatların tamamı şu anda yurt içerisindeki kullanıcılara yapılıyor bildiğim kadarıyla. Gerek Roketsan'a gerekse işte TÜBİTAK SAGE'ye, Çakır'a, Atmaca'ya, Soma, Kara Atmaca'ya, işte Gezgin gibi diğer füzelere gidiyor.
Doğru. Doğru.
Peki işte dünya genelinde şu anda sürekli bir çatışma ortamı var. Bu tür füzelere ihtiyaç artıyor. Dolayısıyla motorlara da hem turbojet hem turbofan füze motorlarına ihtiyaç artıyor. İhracat alanında bir gelişme var mı? Çünkü sizin ilk etapta önceliğiniz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamakta ama artık bir Ar-Ge şirketinden daha çok seri üretim şirketi haline geldiniz.
Tabii. Tabii.
O alandaki faaliyetleriniz nelerdir?
Belirttiğiniz gibi Kale Jet Motorları artık bir motor şirketi. Yani bir Ar-Ge şirketi değil. Öyle başladı ama geldiğimiz noktada artık hem Ar-Ge yapan hem motorlarını geliştiren, aynı zamanda da seri üretimlerini yapabilen bir motor şirketi. Bu anlamda motorlarımız uçuş testleriyle de kendini ispatladıktan sonra yurt dışından da birçok müşteriden motorlarımıza ilgi arttı. Bu çeşitli fuarlara katılımımız vasıtasıyla da oldu. Ama ona gerek kalmadan zaten bizim motorlarımızın uçuşla kendini ispatlaması neticesinde yurt dışındaki müşterilerin bizimle doğrudan temas kurması ile de gerçekleşiyor. Şu an aslında birçok firmayla sözleşme hazırlığı görüşmelerine başlamış durumdayız. Yani çok ciddi bir ilgi var yurt dışından da motorlarımıza. Dolayısıyla yakın bir gelecekte de motorlarımızı ihraç etmeyi hedefliyoruz.
Bu yıl içerisinde ilk ihracat sözleşmesinin imzalandığını görebilir miyiz peki?
Mümkün. Bu yıl mümkün. Evet.
Peki bu yani ihracatın başlamasıyla birlikte buradaki seri üretim kabiliyeti, altyapısı daha üst seviyeye yükseltilecek mi?
Görüşmeler devam ediyor.
Yoksa şu anki kabiliyet hem yurt içi hem de yurt dışındaki potansiyel ilgi için yeterli mi?
Yakın ve orta vadede kapasitemizi aslında hem kendi silahlı kuvvetlerimize hem de bir miktar yurt dışına ihracat edecek şekilde planladık. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç yıl için her ikisine de cevap verecek kapasitemiz var. Ama biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi dünyadaki gelişmeler bu talebin önümüzdeki yıllarda daha da artacağını gösteriyor. Tabii bu artış neticesinde bizim kapasitemizi daha da arttırmamız çok zor değil. Biz Kale Grubu olarak zaten yoğun olarak sanayi kuruluşuyuz ve kardeş şirketlerimiz var. Dolayısıyla hani kapasite arttırmak bizim için zor bir konu değil. Ona da rahatlıkla cevap verebiliriz.
Peki ben o zaman sorularımızı yanıtladığınız için size tekrar çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Sağ olun.